Bu kız şu andan itibaren New York'a taşınıyor. Ee, ve vlogumun ilk videosu bu olsun diyelim. Şu anda uçağa biniyorum. Ee, zorlu bir yolculuk sonrası Kolombiya'dan sonra eşyalarımı topladım ve şimdi bugün bir Şubat iki bin yirmi dört ve çok büyük bir hayalim gerçekleşiyor. New York'a ee, taşınıyorum iki aylığına. Sizi oradayken update'lemeye devam edeceğim. Evime geldim. New York'ta ilk günüm. Şu anda eee, evle ilgili bayağı halletmemiz gereken şeyler var hala ama fakat ama fakat konuşamıyorum. O kadar heyecanlıyım ki gerçekten dünden beri ağlayasım geliyor sürekli. Eee, ofise gidiyorum. Eee, çalışacağım ajansa ilk bir tanışma vesaire ama pazartesi başlayacağım aslında. Eee, şu anda da Subway'deyim. Eee, metroyu bekliyorum.
Yeah. Wow. Look at that. Thank you.
Dün akşam e, ilk gece otelde kaldık Isabella arkadaşım, ev arkadaşım annesiyle birlikte. E, çünkü e, döşekler henüz gelmemişti, yataklar. Bugün geldi. Ee, az önce onları kurduk. Ee, Isabella ve annesi kuzeniyle buluşmaya çıktı. Bu arada Isabella benim Singapur'dan e, arkadaşım. Yani inanılmaz tesadüfler, mucizeler sonucunda şu an New York'ta e, birlikte ev arkadaşı olduk. Onunla birlikte kalıyorum. E, birlikte eve çıktık. E, o bayağı bir her şeyi hazırladı çünkü Amerikalı zaten, e, farklı bir eyaletteydi. Şimdi New York'a taşındı. E, gelin birlikte odamı görelim. Şu anki halini. Ee, bu ışıklar değişecek. <laughs> bu, bu böyle ameliyathane gibi olmayacak burası. Ee, az önce yatağı kurduk. Hemen göstereyim. Ee, yatağı kurduk. E, döşeği koyduk. Yorgan, carçurt onları attık. Ee, bavulumu boşaltmam lazım. Burası um, dolabım olacak. Buraya kıyafetlerimi koyacağım. Böyle teeny tiny bir oda. Ee, onun dışında <laughs> ev şu an inanılmaz dağınık ve şu şekilde. Buraya koltuk, perde vesaire o tarz şeyler gelecek. Ee, evi bir de daha sonra yaptıktan sonra, yani komple dekore ettikten sonra e, gösteririz. Bugün e, burası da mutfak. Mutfak alanı. Bugün e, bir markete uğradım. Trader Joe's'a gittim. E, humus aldım. Havuç aldım. E, avokado aldım. Muz aldım. Aldığım şeyleri göstereyim size. Çeşit çeşit peynir aldım. <laughs> e, peynir tabağı aldım çünkü bir belki kutlama yaparız dedik. Şarap eşliğinde. Brie aldım. Bu benim en sevdiğim e, peynirlerden biri. Salata yerim diye salata aldım. Greek yogurt. E, mozzarella da almışım. Aşağı sadece peynir almışım. <laughs> Limon aldım. E, sabah limonlu suyum için. E, blueberry. E, ve burada burada da şeyimiz var. E, peanut butter, yulaf. Tabii ki bir spagetti aldım ve domates sosu aldım. Just in case. Ee, öyle bu kadar. Ee, hala yapmamız gereken havlular vesaire her şey burada. Burası da giriş. Ee, bu <laughs> banyomuz. Böyle. Burada ufak minik bir küvet var. Tatlı, minik ama lokasyon çok iyi. Chelsea bölgesindeyiz. Burası benim. Bu bölge benim um, New York'a ilk geldiğimde geçen sene, şöyle koyayım ya da ya da oturayım şöyle koyayım. <laughs> Bu bölge benim e, New York'a geldiğimde geçen sene gerçekten yaşamayı hayal ettiğim bölgeydi ve hani o kadar çok böyle içimden geçirmiştim ki çünkü şey görmüştüm, Google'ın ofisi hemen karşımızda. E, Chelsea Market falan. Chelsea Market'e gitmiştik. Sonra çıkınca e, Google'ın ofisini görmüştüm ve böyle şey olmuştum. Yani Google'da çalışsam hep burada zaman geçirebilirdim gibi bir şey söylemiştim. Hatırlıyorum, Oli'ye söylemiştim bunu hatta. Ve ee, ya şu anda o hayalim <laughs> tam olarak gerçekleşti ama Google'da çalışmadan farklı bir fırsatla şu an buradayım. Ve hani tam istediğim, en çok sevdiğim mahalledeyim. O yüzden gerçekten şükürler olsun. Aşırı minnettarım. Ee, öyle yani. Şöyle geri gideyim. Ee, şu anda evdeyim. Ee, ve bugün <laughs> çok duygusal, çok yani hala inanamadığım bir gün geçirdim. Ee, sabah işte uyandık, sonra e, kahvaltı yaptık birlikte. Ve e, ofise gittim. Ee, çalışacağım market, e, pazarlama ajansına gittim. Burada ben iki aylığına e, bir marketing ajansta staj gibi bir şey yapacağım, bir proje yapacağım. Onun için buradayım, New York'tayım. Ee, ve New York benim hep yani ilk geldiğim gün hatta burada yaşamayı deneyimlemek istiyorum diye gerçekten kendi kendime hem dilemiştim hem kendime söz vermiştim. O büyük hayalimi şu an gerçekleştirmek için buradayım ve hala böyle söylerken bile New York'a taşındım e, demek bile gerçekten yani tüylerimi <laughs> diken diken yapıyor. Çünkü çok istediğim bir şeydi e, burada deneyimlemek. E, iki ayda olsa benim için çok yani mucize gibi bir şey. E, o yüzden çok mutluyum. E, her neyse oraya gittim, insanlarla tanıştım. E, Soho'da ofisim ve <laughs> yani o kadar böyle anlatamam. Gerçekten ağlayasım geliyor. Yine Soho'ya gittiğimizde o bölgede gezerken de şey olmuştum. Ne kadar güzel buradaki yerler. Hani nasıl olurdu burada yaşamak ya da çalışmak ya da burada olmak gibi bir şey <laughs> söylemiştim ve gerçekten şu an söylerken bile kalbim çok hızlı atıyor. Orada olacağım iki ay boyunca. Neyse sonra hani insanlar çok tatlı çalıştığım ajansta. Ee, pazartesi günü gideceğim oraya. Ondan sonra orayla ilgili bir bilgilendirme yaparım zaten. Ee, sonra bu Soho bölgesinde gezdim biraz. Ve böyle hani duvarlara <laughs> falan dokunasım geldi. Çünkü o kadar gerçekçi gelmiyor ki. Hani o kadar böyle nasıl desem gerçek değil de rüyada gibiyim. Hani biliyorum gerçekleştiğini, bu hayalimi vesaire ama böyle hala rüya gibi geliyor. O yüzden biraz gezindim, bir yerlere girdim, mağazalara girdim. Kendime e, hediye aldım. Bir kitap. E, Ne yazıyor? Embrace Your Weird diye. Böyle kom- sadece e, yaratıcılık üzerine, creativity, böyle workbook gibi içinde alıştırmalar var. E, çok hoşuma gitti. E, ve dedim ki ilk günü hatırlayayım diye böyle hediye alayım kendime. Ondan sonra gezindim, bir kahve içtim, croissant yedim. Sonra oradan eve yürüdüm. E, eve yarım saat mesafe uzaklıkta. Yani açtım, böyle New York şarkıları <laughs> dinledim. Böyle gerçekten filmde gibi. Sonra eve geldim. E, markete çıktım. Bu bölgeyi, bu mahalleyi keşfettim. Nerede ne var falan. E, bayağı merkezi olduğu için Manhattan'da çok şanslıyım. E, çünkü her şey burada ve yani her şey. E, öyle. Yani demem o ki bu hem kendime hem izleyen herkese, hayal kurmaktan asla ama asla vazgeçmeyin. Küçük ya da büyük, kalpten ne kadar çok isterseniz, kırmızı çoraplarım bu arada çok neyse. Ee, ne kadar çok isterseniz ve hani kendinizi orada vizyon olarak, görsel olarak görürseniz o kadar bu hayalinize yaklaşıyor ve fırsatlar karşınıza çıkıyor. Gerçekten ben bunu çok deneyimledim ve çok böyle yürekten, kalpten istediğim şeyler. Hani hayalin küçük ya da büyüklüğünü düşünmeden ya da hani olur mu olmaz mı gibi bir şey hiçbir şekilde düşünmeden sadece böyle arzuladığım hayallerim e, gerçekten gerçekleşiyor. Umarım sizin de kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla hayalleriniz gerçekleşir. Ee, dediğim gibi, ops, şarjım bitiyor. Dediğim gibi asla ama asla hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Ee, yani sınırsız fırsatlar var. Sınırsız fırsatlar var ve nereden ne çıkacağını, evrenin sizin için nasıl planlar yaptığını asla bilemezsiniz. O yüzden istemeye devam edin. Sizi seviyorum. New York maceralarımı takipte kalın. Ee, umarım sosyal <laughs> medyada, Instagram, TikTok vesaire, YouTube'da da umarım paylaşımlar yapıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bitirdim videoyu ama <laughs> kendime bir salata yaptım. E, salatayı göstermek istedim aldığım şeylerle. E, fakat bir, bir sıkıntı var. Çok önemli bir şey almayı unutmuşum. Almayı unuttuğum o çok önemli bir şey de tuz. <laughs> E, salatam şu an aşırı tuzsuz. E, ama humus var. Full havuç humus yaparak dengelerim umarım. E, çünkü bayağı tuzsuz. Aa, her neyse. Ee, bu arada hani bayağı hayallerden falan bahsettim ama tabii ki de e, siz ne kadar emek harcarsanız hayalleriniz gerçekleşmesi için o kadar kolaylıkla oluyor. Ben New York yani her zaman aklımda olan bir yerdi. Hani yaşamayı hayal ettiğim bir yer ve Önüme çıkan bütün fırsatları gerçekten bu anlamda değerlendirdim ve hani nasıl bu hedefime varabilirim diye gerçekten sürekli hem evrene sordum hem etrafımdaki insanlara sordum ve çıkan fırsatları değerlendirdim. Sonra da onlar için uğraştım, peşinden koştum gerçekten. Proaktif bir şekilde. Başka bir tavsiyem de bu olur sizler için. Öyle. Hadi bana afiyet olsun. Öptüm.